Arkadaşlar videomun kamera arkasını tutuyorum. Ha. Hiç burada. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Bak. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Videonun ilk defa gösterdim kamera arkasını. Şimdi basketbol topunu ay anamını buraya alıyorum. Ve başlıyorum videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber basketbol topunu tektireceğiz. Arkadaşlar dün saat onda video attım yani. Unut, unuttum yani neydi? Böyle. Hadi başlayalım. bir, üç, altı, yedi, on, on bir, on iki, on bir, on altı, on yedi, on yedi. yirmi iki kere tekrar arkadaşlar. İşte böyle. Bay bay amigo diyorum. Ve bunu buraya koyuyorum. Bunu alıyorum. Böyle. Bir alıyorum. Bunu böyle kaldırıyorum. Ve buraya koyuyorum. Hey, bay bay. Ama ama. Bütün ne kadar yapıyorum. Böyle video kaydırıyorum. Bay bay.